Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Fatih dayımızla EA FC Mobile'a hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldin dayı.
Hoş gördük Ümidi.
Gençler, bugün ilk oruç günümüz, cumartesi sabahı. Hepimizin Ramazanı mübarek olsun. Biz zaten çocukluğumuzdan beri tutuyoruz oruçlarımızı. Bu yılda yine inşallah full çekeceğiz. Dayı ne düşünüyorsun?
Sizinki de Allah kabul etsin diyorum gençler buradan. Ben Ramazanınızı kutluyorum.
Belki de bu senin son oruçlu olmadığın video. Gençler biz önden çektiğimiz için
Niye ki? Aç değilik şimdilik ama
<laughs> geldiği gün Ramazan <laughs> izlerken açsın dayı. Gençler süper bir beğeni patlaması yapan bir 15.000 like bekliyoruz. Yorumlarda herkes birbirinin Ramazan ayını kutlasın bakalım.
yardırın yorumlara.
Ve boom dedik, o örneklerimiz geldi. Görmüş olduğunuz gibi gençler, dayımızın efsane bir takımı var. 110 gen, 111 gen olmaya çalışıyoruz. Acil değişmesi gereken Pirlo ve Musiala var.
Evet.
Artık oraya odaklanacağız. Dayı o zaman bugün bir 112 çıkarırsın be.
İnşallah, hadi bakalım.
Haydi bakalım gençler, maceramız başlıyor. Ramazan ayının gücüyle ben bugün şov yapacağımızı düşünüyorum. Sizler oruçlu oruçlu izlerken o enerji bize geçecek.
Hangisi D'ydi ya?
Dayı işte ikinci sırada.
Şuydu değil mi? E miydi bu sefer?
Evet.
Özel teklif E.
Bu sefer E yapmışlar.
Aynen. Özel teklif E ile başlayacağız gençler.
Herkes var. Ronaldo'lar, Messi'ler, 107'ler.
Ama ben bugün bir totem yapıp şeyle başlamak istiyorum gençler.
Elmas Show.
Elmas. 7,5 mu kardeş?
Evet, istediğin aç dayı. Elmaslar sende.
O zaman 15'le başlıyoruz.
15 binlik iyi. Aynen buradan.
O zaman bir 15 binlikle başlıyoruz gençler.
Bak hocam, bu adama 99 verme.
Haydi hocam, bismillah dedik. Bismillah dedik, yapıştırıyoruz şöyle. Güzel bir şeyler istiyoruz. Haydi hocam. Kim geliyor?
Hadi İspanya.
İspanya. Medeo.
Medo. Lan City yan Rodri olsun ya. Dayımız 99'dan 100 çıkarttın dayı ama bak 99 çıkarmadın.
Senin Allah bin belanı vermesin hocam ya.
Evet, dayımız 35 milyonla başlıyor gençler.
O zaman o gönderin enerjileri gençler.
Haydi dayı, haydi dayı, haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi.
Şuradan hop şuradan yapıştırdık. İlk de mi? Bir de bir mi? Asla bir de bir.
Haydi.
Ah. Asla bir de bir gençler. Asla. O kadar enerjili geliyor ama gene aynı, gene aynı. Şuradan o zaman şimdi. İlki saymıyoruz gençler. İlki saymıyoruz. Hadi bir de bir mi? Bir de bir mi kardeş?
Aa!
Asla bir de bir kardeş. Asla bir de bir. Ne de ne maskara ona var, ne bir şey var.
Yine bir patlıyorduk sayın seyirciler.
O zaman şuradan gidiyoruz. Ben buradan iyi bir şey çıkacağına inanıyorum yani.
Gençler 7500 elmasa bir hocam hadi.
Haydi hocam. Haydi hocam.
Yes walkout hadi oğlum. Portekiz, Arjantin, Hollanda. Sol kanat kim var la? Puh, Leipzig ne ya? Bir an Johan Cruyff falan sandım.
Simons geliyor.
Vay arkadaş.
Simons geldi.
Bu Simons ne ya? Bu kim ya?
35-35 dayımız devam ediyordu.
Oy.
Hocam versene şuradan Ramazan'ın hattına bir Müslüman futbolcu 107.
Hocam Salah ver hocam. Biz Salah istiyor. Haydi hocam yapıştırdık.
107 Salah istiyoruz.
Lan oğlum bak bak geçen hafta da yaptım bak bunu bana. Bak yapma hocam bunu bana.
Ve gençler şöyle bir girdik çıktık. Haydi bakalım.
Haydi hocam.
4 numara.
Haydi hocam.
4 numara yansın bana.
Canım hocam hadi hocam. Lan Allah Allah.
4 numara da yanmıyordu. Dayımızı bir efkar basıyordu.
Allah Allah. Hocam vallahi ayıptır senin yaptığın bak. Bak hocam.
4 numara da yanmadı.
Hadi hocam. Hadi canım hocam. Yan tarafta yapıştırdık. Haydi hocam.
Hadi.
Haydi artık işte bu. Kim geliyor?
Yeah! Portekiz!
Portekiz lan. Stop.
Aa, Ronaldo sandım. Ruben Dias mı? 107 mi bu? Aa, 104 mü?
Aa, olsun.
Portekiz yanınca aynen gençler.
Olsun biz sakiniz. Vallahi billah. Stoper sant oğlum ya.
En azından bir 400 vardır inşallah.
380 lan oğlum ya hocam ya.
380-400 milyon. Bir an Ronaldo sandık şuradan. Aha orada parlıyor Ronaldo, Messi, Vinicius Junior.
Ah be hocam, ah be hocam, ah be hocam.
Muhammed Salah'lar, Yamallar. Hocam şu gençlerden istiyoruz işte ya.
Şuradan kardeş. O zaman geliyor. Gelsin mi? Haydi hocaman, hocaman, hocaman.
Gelsin dayı.
Haydi hocaman bastık ya. Haydi güzel bir şeyler lütfen hocam.
Güzel walkout var. İspanya.
Gene mi aynı ya?
Kaleci.
Kim lan?
Ya takımdan belli oluyor. 100. Simo.
Bugün Simon'larla ne lan bu Simon'larla? Hep Simon Simon geliyor öyle bize.
Çok kötü. Hep dipten çıkardık gençler. 35-35 falan. Bir 400 milyonumuz var. Daha her şey olabilir. Haydi bakalım.
Haydi hocam. Hadi hocam canım hocam. Bir daha Portekiz ver ama bu sefer...
Hop. Ah. Dayı sen şu satılamayan elmaslardan da aç.
Satılamayan elmas ne lan?
Mesela şurada bak 101 107 var. 3000 elmasa. Onu patlat bir. Çünkü bir 107 çıkarırsak takıma koyabiliriz.
Şu mu?
Evet hadi dayı.
Şu mu?
Hocam adama bari satılamazdan bir 107 ver. Bu ikili.
Ver oğlum hocam. Hocam olur. Önemli değil.
Bu ikili.
İkili he.
Haydi. Haydi. En kötü 101 gelecek ama hocam.
Bir de şuradan haydi hocam.
Ver bir 106 107'lik orta saha.
Güzel bir şey olsun hadi hocam. Hadi hocam.
Hırvatistan.
Sol bek mi?
Sol bek mi? 101 mi bu ya? Bu kaçıncı ya?
Guardiola Allah belanı vermesin Guardiola gibi ya.
Bu kaçıncı? 488 tane Gvardiol'umuz oldu be.
Hocam bitirdin bizi be. Bir de 4000'lik bakalım mı kardeş şuna?
Evet. 6000 elmasımız olabilir. Ben buralardan gençler benimkini izlemeleri izlesinler. Çok şanslıydım ben. Buralardan hep böyle walkoutlar çıkarttım. 103, 104 falan.
O zaman.
Dayımızın son elması.
O zaman yapıştırdık. İkili mi bu da?
Aa, bu direkt patladı dayı. Na na na. 20 milyon.
Oh.
Ve artık son 2-3 son 2 paketimiz mi?
Aynen öyle. Şöyle bakıyoruz.
Yok ya da 4'müş. Son 4 paketimiz.
Son 4 paketimiz. Hadi gençler. Hadi gençler.
Her işin başında olduğu gibi. Bismillahirrahmanirrahim dedik.
Haydi lan. Hadi.
Yes hadi. Aa!
Ağaçlar senin olsun hocam. Hocam ağaçlar senin olsun gene.
Gençler bug'a girdi.
Ben sana hiçbir şey demiyorum hocam.
Çöplük walkout gösterdi ya.
Namussuz hocam.
Şurada nasıl walkout gösteriyorsun ya?
Şuradan hocam. Haydi hocam.
Hadi.
Hadi artık haydi.
Yes!
İşte bu hadi.
Fransa. Meo.
Ortası olabilir. Hadi hocam.
Griezmann mı?
Bilmiyorum ki.
105 Griezmann!
105 Griezmann. İşte bu.
Bu da vardır bir 400 inşallah be.
Daha fazladır bence.
800 milyon.
760. Oha! 1 milyon oldu, 1 milyon.
Çok güzel, çok güzel. Gençler 768 mi?
Önce de bir çıkartmıştık herhalde ya bir Griezmann.
Evet ama o herhalde daha şey haliydi. Tam TOTY olmamış hali.
Oy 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 oy. 2 yapıyoruz gençler.
Gençler şuradan görmüş olduğunuz gibi 105 Griezmann'la birlikte neredeyse 1 milyar 200 milyona yaklaştık.
2.
Güzel.
O zaman
Yavaş yavaş yaklaşıyoruz star oyuncumuza herhalde.
hocam 2 tane var. Bir girek çıkak.
Daha iki paketimiz var.
Bir girek çıkak hocam şöyle. Şuna bir girek. Yok burası değildi.
Buradan bir tane daha gelir be.
Şuradan. Olur mu olur. Neden olmasın hocam. Haydi hocam. Canım hocam benim. Haydi kardeş. Şuradan yapıştırdık. Hadi lan. <clears throat> Ses 1 2 ses. <laughs>
Cortluyorduk.
Son hakkımız gençler.
Cortluyorduk. Ve son hakkımız.
Son hakkımız. Başka açacağımızda bir şey yok. İkilik mikilik bir şey yok mu kardeş? Yokmuş. 2 liralık bir şey yok. 2,5'luk varmış.
Yok dayı, direkt dalacağız.
Tüh. Haydi o zaman. Haydi bismillah dedik. Çıkarsa efsane olur gençler.
Ve 10 numara.
Geliyor 10 numaramız. Haydi hocam. Ah be hocam.
Ah, artık gençler herkes yavaş yavaş baba paketi ısınsın.
Ah be hocam. Sağlık olsun diyoruz gençler.
Baba paketi hazırlanıyoruz.
Oh.
104 107. Bana buradan 104 çıkmıştı ama dayımıza bir 106 bekliyoruz en az.
Hocam. Hocam.
Bak neler neler var, neler neler.
Bak ben fazla bir şey istemiyorum. Şunu ver hocam. Bak bu olur. Hocam şu da olur. Bak ikisi de olabilir. Bunların ikisi de zaten çok para değil hocam.
Ronaldo şu an oyunun en pahalısı.
Bak bunlar legend değişik formaları var ama bunlar dandik hocam. Şunlar bak görüyor musun? Bak bu da dandik, şu da dandik hocam. Lütfen ikisinden birisini istiyoruz.
Evet gençler, herkes dua etmeye başlasın bakalım. Oruçlu oruçlu. Dualarımızı ediyoruz dayımız için.
Haydi hocam Bismillahirrahmanirrahim diyoruz.
Ve
Bastık gençler şöyle.
hadi oğlum be, 106 107 hadi lan.
Haydi hocam. Haydi güzel bir şey hocam.
İngiltere olabilir. Meo. Lan Palmer 104 deme. Puh!
Çıkmıştı ya. Bana da 104 çıktı da bana da şey çıktı. Saka. O da İngilizdi. Ya hocam 104 ne ya? Bari 105 ver, 105. Arada 300 milyon oynuyor. 300'dür bu. Gençler bari 105 çıksa 700 milyondu.
Hocam bir geri sarsak bantı. Bir daha bir denesek hocam.
<laughs>
Bir kere daha bir denesek hocam.
Ah be ah be ah be.
Tekrar izlese desem acaba değişme şansı olur mu? Hocam ya. Hocam şunlardan verecektin.
Gençler.
Yaptığın işe ben senin hocam.
Vallahi billahi ya.
Tüh Allah bin belanı vermesin hocam be.
Herkesi satıyoruz, geliyoruz. Ve gençler görmüş olduğunuz gibi bugünün ganimeti gelsin dayı. Hop.
Hop.
1 milyar 442 milyon.
1 milyar 442 bin ne bileyim ne bileyim kaç.
1.4 milyar kasıyoruz ve paramız 1.6 milyara yükseldi gençler. Bakalım ne alabileceğiz. Pirlo'muzu da sattık çünkü MO alma kararı aldık. MOO'lar güzel değil gençler, 106'lar. Sadece Wirtz var. Haydi dayı. Ve 107 Pirlo gitti. 107 David Beckham geliyor 1.690'a. Hoş geldin David Beckham. Ve böylelikle gençler daha 600 milyonda paramız artıyor gelecek bölüm için. Bir çıkaramadık ki gençler 3-4 milyarlık bir oyuncu.
Ya ağzını kırayım ya. Dedik ki hocam şunu ver şunu ver dedik ama olsun neyse Beckham'ı alıyoruz.
Çıkmıyor. Beckham da güzeldir. Al dayı Beckham'ı ve basmaya gidelim.
Haydi bakayım.
Ve gençler Beckham'ı yerine koyacağız. İkinci sırada Lukaku satılamayan kart gençler, o yüzden orada duruyor.
Oo.
Musiala da bu arada satılamayan kart. Hoş geldin Beckham.
Oğlum 109'a düştük lan.
Dayı da hiç basmadık ya ondan. Haydi bakalım Beckham 1.
Hocam Beckham 1.
Beckham 1 geliyor. 107 Pirlo'yu yakaladı dayı.
Hoppa. Haydi bakayım.
Ve şu an çıkan her şey dayımızın takımına artı bir gençler. 108.
108 geliyor. Hadi bakayım.
Hoppala.
108.
Ve 109.
109'umuz da geliyor. Hayırlı olsun vatana millete. Hadi hoppa.
Oba.
110 geliyor.
Geliyor. 110. Cümleten hayırlı olsun diyeceğiz.
Kardeş 4'te basmaz mı ya?
Riske atma dayı ya. <laughs> Diğerlerini riske edersin. Ve 110 da geliyor. Takım üçgen güçleniyor.
110 geliyor. İşte bu hocam.
Ve dayı şimdi ikisiyle birden şansın %20. Bence bu %20'den. <laughs> Bence %20 de var. Belki bir mucize olur.
Bir ihtimal diyorsun yani.
%10 hiç olmuyor.
Ha?
Evet gençler, dayımız kırmızıdan basabilecek mi? Hayaller. Hadi lan fakir hesap, hadi oğlum.
Hadi kardeş.
Biz fakir hesabız.
Hadi kardeş.
Bismillahirrahmanirrahim dedik.
<laughs> Basamıyoruz. Bastık kardeş haydi.
Hadi lan!
<laughs> Allah ağzını kırayım, bassaydın zaten senin.
Çirkefsin oyun. Oyun çirkefsin reis.
Çirkef oyun ya.
Ve maalesef 111 gen de gelmiyor. Zaten çok da beklemiyorduk gençler daha bu bölüm.
Evet.
Çünkü daha takımda bir tane 107-108'ler falan var ama 107 Pirlo gitti.
Ama 110 Beckham'ımız oldu.
110 Beckham geldi. Çok iyi bir yükseliş.
Çok güzel oldu evet kesinlikle.
Dayı adam. <laughs> Adam MO değil ki.
O kardeş bir baktım ya.
Gençler şu an tek satılamayan kart Musiala'mız kaldı. Geri hepsi satılabilen kartlar. Gelecek bölüm inşallah bir baba çıkarırsak, 3-4 milyarlık bir şey çıkarırsak Musiala'yı göndereceğiz.
Gelecek bölüm <laughs> Messi ya da Ronaldo'yu çıkar diyoruz direkt. Böyle 111.
Sırada artık Musiala var. Arkadaşlar buraya koyduğumuz videoları izleyin.
Şurası.
Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun.
Şurası.
Kendinize iyi bakın. Oruçlarınız kabul olsun. Görüşürüz mü?
Allah kabul etsin gençler. Görüşürüz.